Vallahi duygusal şeyler bekliyorum. 14 Şubat'ta geldi bana kasadan 500 dolar para çıkarttı verdi. İstemedim dedim bu ne? Yani bu mudur yani? 2-3 aylık kira parası verdi o kadar. Sonra beni hayatından çıkardı. Benim yaşımdaki bir kıza tam enerjisinin yetemediğini, ayak uyduramadığını bence o da anladı.
Artık bir araba al ya, bir 700-800 bin liralık böyle dandik bundik. Çünkü ben araba kullanmayı bilmiyorum.
İkinci el alalım ki ehliyeti daha iyi.
Evet. Evet, sakın öyle sıfır mıfır alma. Ben şimdi kullanacağım. Böyle kötü bir araba olsun.
Dadaş. Evet.
Ne bileyim hani BMW'nin 700-800 bin liralık olanı var.
Araba geliştirecek.
Golf olan var. Ne bileyim böyle hani temiz bir şey olsun. Geliştirmem lazım.
Mehmet Ali Erbil ve 40 yaş genç sevgilisi Gülseren Ceylan, imam nikahının ardından kısa sürede yollarını ayırmıştı. Gülseren Ceylan, Mehmet Ali Erbil ile ayrıldıktan sonra neden ayrıldığına dair açıklamalar yapmıştı.
Mehir vermedi tabii ki de. <laughs> Ben zaten bir şey istemedim. Sağ olsun 2-3 aylık kira parası verdi. O kadar. Sonra beni hayatından çıkardı. Mutlu. Ben gittim diye mutlu oldu. Yani o diyemiyordu git diye. Ben gidince mutlu oldu. Aşkım o da anladı bence. Ciddi ilişki yapamadığını, sorumluluk alamadığını, artık yaşının o enerjisi olmadığını, hani benim yaşımdaki bir kıza tam enerjisinin yetemediğini, ayak uyduramadığını bence o da anladı.
Geldi Azrail. Hadi dedi seni götürmem lazım, zamanı geldi. Ben böyle yaptım. Akku kuku kiki kaka. Azrail böyle dedi. Hadi gidiyoruz oğlum, atla atla.
Yani o böyle günübirlik ilişkiler yapsın. Eğlensin, gezsin, tozsun, bir hafta iki hafta takılsın, ciddi ilişki yapmasın. Çünkü o artık bunu kaldıramıyor.
Aldı. Nişanlı mı? Evet. Bo. Bo arkadaşımız bizim. Bo, come on. Model. Kendisi Montenegro'dan.
Montenegro'dan model.
Evet. Sevgilim mi var ki benimki?
Bir haberler çıktı ya.
Kim?
Sarışın bir bayanla.
Yok ayol. Hiç sevgilim mevgilim yok.
Ya ben seviyordum ya. Vallahi duygusal şeyler bekliyorum. 14 Şubat'ta geldi bana kasadan 500 dolar para çıkarttı verdi. İstemedim dedim bu ne? Yani bu mudur yani? Hani şeydim, seviyordum, vakit geçirmek istiyordum ama o da yetişemiyordu tabii haklı olarak. Olsun. Yine kötü konuşmayacağım arkasından. Her ne kadar beni mağdur etmiş de olsa kötü konuşmayacağım. Kimse kimseye zorla bir şey yaptırmadı. Bu hayatı da ben seçtim. Sorumluluklarını ben yerine getirdim. Bedelini de ben ödeyeceğim.
Ona yine bir şey olmuyor. Olan yine kadını oluyor.
Ancak ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'ın da araya girmesiyle çift
Abi
Araba alsın sana artık diyorlar.
yeniden bir araya geldi.
Aa, bana bak böyle şeyleri aklına sokmayın.
Mehmet Ali Erbil'in bu barışma için Gülseren Ceylan'a bir araba alacağı öğrenildi.
Doğum günü geliyor 27'sinde.
Artık bir araba al ya, bir 700-800 bin liralık böyle dandik bundik. Çünkü ben araba kullanmayı bilmiyorum.
İkinci el alalım ki ehliyeti daha iyi.
Evet. Evet. Sakın öyle sıfır mıfır alma. Ben şimdi kullanacağım. Böyle kötü bir araba olsun.
Dadaş. Evet.
Ne bileyim hani BMW'nin 700-800 bin liralık olanı var.
Araba geliştirecek.
Golf olan var. Ne bileyim böyle hani temiz bir şey olsun. Geliştirmem lazım.
Mehmet Ali Erbil sosyal medyada açtığı bir canlı yayın sırasında Gülseren Ceylan araba konusunu gündeme getirdi.
Aşk, meşk.
Gülseren Ceylan, canlı yayın sırasında ikinci el dandik bir araba alsan da olur şeklinde
Evlensek o zaman da yine para mı oluyor?
Abi.
ağzından kaçırdı.
Araba alsın sana artık diyorlar.
Aa, bana bak böyle şeyleri aklına sokmayın. Doğum günü geliyor 27'sinde.
Artık bir araba al ya, bir 700-800 bin liralık böyle dandik bundik. Çünkü ben araba kullanmayı bilmiyorum.
İkinci el alalım ki ehliyeti daha iyi.
Evet. Evet. Sakın öyle sıfır mıfır alma. Ben şimdi kullanacağım.
Sonra modelleri sayan Ceylan, BMW ya da Golf marka bir araba istediğini söyledi.
Ne bileyim hani BMW'nin Golf olan var. Ne bileyim böyle hani temiz bir geliştirmem lazım.
Ceylan, şimdilik ikinci el araba istiyorum ki önce bir kullanmayı iyice öğreneyim dedi.
27'sinde.
Artık bir araba al ya, bir 700-800 bin liralık böyle dandik bundik. Çünkü ben araba kullanmayı bilmiyorum.
İkinci el alalım ki ehliyeti daha iyi.
Evet. Evet. Sakın öyle sıfır mıfır alma. Ben şimdi kullanacağım. Böyle kötü bir araba olsun.
Dadaş. Evet.
Ne bileyim hani BMW'nin 700-800 bin liralık olanı var.
Araba geliştirecek.
Golf olan var. Ne bileyim böyle hani temiz bir şey olsun.
Mehmet Ali Erbil ise sevgilisinin doğum gününe atıf yaparak istediği arabayı o zaman alabileceğini teyit etti.
Bir araba al ya, bir böyle dandik.
Doğum günü geliyor 27'sinde.
Artık bir araba al ya, bir 700-800 bin liralık böyle dandik bundik. Çünkü ben araba kullanmayı bilmiyorum.
Gülseren Ceylan ise sıfır alma
İkinci el alalım ki
Evet.
ki iyice geliştireyim dedi.
Evet. Sakın öyle sıfır mıfır alma.
Bakalım Mehmet Ali Erbil sevgilisine istediği arabayı alacak mı?
Ben şimdi kullanacağım. Kötü bir araba olsun.
Bu haberin devamını izlemek isterseniz Magazin Rüzgarı YouTube kanalına abone olabilirsiniz.
Ne bileyim hani BMW'nin 700-800 bin liralık olanı var. Golf olan var. Ne bileyim böyle hani temiz bir şey olsun.
Haberlerimizi beğenerek daha büyük kitlelere ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz.
Geliştirmem lazım. 65 yaşındaki bir adamdan hoşlanmam normal mi?
Teşekkürler.
Para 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 diyorlar. Ben de aşk, aşk, meşk.
Evlensek o zaman da yine para mı oluyor yani?
Ölmesini bekliyor diyecekler bu sefer de.
Ya tövbe. Ben o hayatımı sadece para için yaşıyorum. Ölmesini beklesem, gençliğim gittikten sonra ne yapayım ben parayı? Artık bir araba al ya, bir 700-800 bin liralık böyle dandik bundik. Çünkü ben araba kullanmayı bilmiyorum.
İkinci el alalım ki ehliyeti daha iyi.
Evet. Evet. Sakın öyle sıfır mıfır alma. Ben şimdi kullanacağım. Böyle kötü bir araba olsun.
Dadaş. Evet.
Ne bileyim hani BMW'nin 700-800 bin liralık olanı var.
Araba geliştirecek.
Golf olan var. Ne bileyim böyle hani temiz bir şey olsun. Geliştirmem lazım.